Arkadaşlar selamlar. Güzel bir modla karşınızdayım. Kurt egzoz, havalı fren ve havalı vites. Şimdi öncelikle açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Bunu alıyorsunuz buradan. Kurt egzoz, onu göstereyim önce. Diğerlerini zaten belgelerimden mod klasörüne bırakıyorsunuz. Ama bunu oyunun kurulu olduğu yere geliyorsunuz. Bakın. Şöyle göstereyim. Daha net olsun. Artık C'de, D'de neredeyse oyununuz. Euro Truck diyorsunuz. Bin klasörünün içine giriyorsunuz. Win x altmış dört. Bunu alıyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende olduğu için göstermek için yapıyorum. Bende var zaten. Bakın buraya gelmiş oluyor. Burayla işiniz bitiyor. Oyuna geçin. Şimdi oyun açıldığı zaman arkadaşlar karşınıza bu geliyorsa doğru yapmışsınız demektir zaten. İleri seviye S D K özelliklerini kullanma talebi tespit edildi. Buna tamam diyoruz. Diğer iki modu da indirirsiniz. Onlar da şu. Vites için ve fren için arkadaşlar. Ayrıca şu fizik modunu da kullanırsanız güzel olur. Tavsiye ederim. Evet, hemen oyuna geçelim. Sesler nasılmış bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, ses bu şekilde. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.